Herkese yepyeni bir Hamster Kombat videosundan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda saatlik başı kazancımızı nasıl çok iyi şekilde arttırırız onları size göstereceğim. Bir hesabı geliştireceğim. 100 milyon vardı bu hesapta. Şimdi neler yaptığımı göstereceğim. Abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. 2000 aboneye doğru hızla gidiyoruz. Bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Kanal bildirimlerini açarsanız da bütün videolardan haberdar olursunuz. Açıklama kısmından Hamster Kombat giriş ve Telegram sohbet ve duyuru kanalımızı bulabilirsiniz. Oradan bize 7/24 istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Şimdi bu hesabımız arkadaşlar şöyleydi. 499 kaydı saatlik başı kazanç. Benim aklıma video çekmek sonradan geldi. 102 milyondu bakiyemiz, 499 kaydı. Şu an bakiyemiz 80 milyon, yani 22 milyon harcayıp 499K'dan 598K'ya getirmişim. Şimdi devam edeceğiz beraber kasmaya. Bakalım sonunda kaça geleceğiz. Margin trading'leri öneriyorum arkadaşlar. Bakın 399 veriyorum, 633 alıyorum. Mesela bu da açılıyor onları yükselttiğim için. Direkt bunları basıyorum. 9K veriyorum, 1K saatlik kazanç veriyor. Harika bir şey. Bunları basıyoruz. Sonra basmamız gerekenleri göstereceğim. Dediğim gibi önceki videolarda ülkelere basıyoruz arkadaşlar. Şurada bir fullleyelim. Gidebildiği yere kadar. Bakalım 80 milyonla kaça getirebileceğiz. Bunu direkt 1 milyona geldi. Yine de basıyorum. Çünkü gerçekten güzel. 100x'i de basıyorum burada. Bunlar bazıları süreli oluyor. Şunlara bakıyorum. Hangisi mantıklı? Şunu da bastım. 1 milyon üstüne çıkardım. Sonra alt taraflara geldiğimizde, alt taraflara baktığımızda şuradan direkt legale geçiyorum. Legalde de 69K veriyorum. 2K saatlik kazanç veriyor. Ülkeler gerçekten güzel veriyor. 800K veriyorum, 2K veriyor. Bak 1.5 milyona 2K da değer. Onu da aldım. Şurada 1.5K var 214'e. 403 veriyorum. Bak 800 verdim, 1.73 aldım. 1.5 veriyorum, 1.85. Bu da değer. Şunu da basıyorum. Sonra baktığımda diğer taraflara special bölümünde ben birkaç tane kartı bastım az önce. Şunları basmıştım. Bunlar da gerçekten güzel. Ama bunlar süreli olduğu için ileride basacağız onları. Arkadaşımıza bir yardımımız oldu bu şekilde. Yapabilir misiniz demişti. Yaparım tabii ki dedim. Şu an 641K'ya geldi. Şurada devam ediyorum arkadaşlar bakmaya. Örnek veriyorum 12K'ya 84 ama versin yani. Bir şey olmaz o kadardan. Dakikada geliyor bu paralar. Bunların hepsini fullleyebildiğimiz kadar fullleyeceğiz. Arkadaşımız 100 milyon biriktirmiş. Ben onu şimdi geliştiriyorum en iyi şekilde. Basabildiklerimizi basıyoruz pahalı olmayan. Mesela bakalım buna 1.5K'ya 1.5 milyon. Çok iyi verdim. Sonra alt tarafa bakıyoruz. 830K veriyorum, 1.27 gayet iyi. İleride çok değerli olacak çünkü arkadaşlar bunlar. Listelenmeyi de yakın vade bekliyorum. 524K veriyorum, 1.77 alıyorum arkadaşlar. 1 milyon veriyorum, 2K alıyorum. Bu da gayet iyi. Şuraya baktığımızda 5K'ya 273 saatlik kazanç harika.
PR Team'e bakalım şimdi bir de. PR Team'e baktığımızda bunları da basmamış arkadaşımız. Çok geri kalmış bunlardan ama biriktirmeye geçmiş. O da güzel bir taktik. Biriktirdikten sonra direkt basıyor. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi 500 499 kaydı sanırsam, yine bakarız beraber. 830 699 şu an değmez. Şuraya baktığımda 970 veriyorum. Saatlik 200 kazanç alıyorum. Bunu da bir fullleyelim. Gayet iyi gerçekten. Bu kart bile bize neredeyse 2K'dan fazla verdi şu ana kadar. Kaç para harcadık? 50-100K harcadık ama 2K kazanç verdi. Bunları kesinlikle yapmayı unutmayınız. Yaptıkça alttaki kartlar da açılıyor arkadaşlar. Mesela Two Factor'ü 13 level yaptığımda bu da açılacakmış. Hemen yapalım, bakın göstereyim size de. Bazı kartlar açılmıyor diyen arkadaşlarımız oluyor. Hemen 13 level'i alıyoruz. Şöyle 13 level'i aldık. Alttaki kart açıldı gördüğünüz gibi. Hemen şunu da basıyoruz. Şu an bakalım saatlik kazancı kaça getireceğiz. Anlık saatlik kazancımız kaç oldu? 659K'ya geldi ve 60 milyonumuz duruyor arkadaşlar. Ben bu şekilde basmaya devam edeceğim buraları. Basıyorum şu an komple. Bu da gerçekten güzel bir kart. Buraları da arkadaşımız hiç basmamış. Yani çoğu arkadaşımız tam olarak bunları basmıyor. Büyük kartlara özen gösteriyor ama bu küçük kartlar da damlaya damlaya göl olur mantığıyla gerçekten güzel yerlere gidebiliyor. Basıyoruz. Bastık bastık. Komple arkadaşlar bütün her yerdeki kartları aldık neredeyse. Siz de öyle yapın ama en çok güzel puan vereni göstereyim ben size. Legal bölümündeki ülkeler gerçekten gayet iyi veriyor. 186K veriyorum, 3,9K saatlik kazanç veriyor. Bu gayet iyi. 400K veriyorum, 878 veriyor. 800K veriyorum, 940 veriyor. Bunlar bayağı iyi. Sonrasında market bölümüne geldik. Market bölümündeki bu kartların bazıları da güzel kazançlar veriyor. Şunları da basabilirsiniz. Yani 70-70 deyip yapmayın. 10 tanesi 700 saatlik kazanç veriyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şu an gayet iyi geliştiriyoruz arkadaşımızın hesabını. 3,600 verdim 1.5K'ya bilerek verdim. O kart da güzel. Şurada 1.800'e 900 veriyor mesela. 7 milyona 3K veriyor. Mesela bunu şu an basmayacağım ama ileride basabiliriz kart kalmayınca. 2 milyona 2K. O da aslında iyi ama şu an birçok kart açık olmadığı için onları şey yapıyorum. Bazıları süreli olduğu için arkadaşlar onları da bekleyerek basıyoruz. Örnek veriyorum, bu kartı 5 saniye daha bekleyeceğim. Bekliyorum şu an. Geldi. Hemen bunu da aldım. Sonra tekrar onu beklemeye devam edeceğim. Boş kartları tekrar dolduruyorum elimden geldiğince. Doldurmaya devam ediyorum.
Yani küçük paralar olanlara kesinlikle basın arkadaşlar. Örnek veriyorum bir Bitcoin 300K'ya 200K'ya gelinceye kadar basın. Fan token burada çok güzel veriyor arkadaşlar. İleriki seviyelerde bilginiz olsun. Basmaya devam ediyorum. 1.86, 2.75 bunlar hiçbir şey arkadaşlar. Değil mi? Saniyeler içerisinde bu paralar hesaba geliyor zaten saatlik kazançtan. Devam ediyorum. 677K'ya geldi. PR Team'e tekrardan bir göz attığımızda PR Team'de de 120K'lık bir kartlarımız var. Şuradaki kartlar güzel veriyor. Onlara basalım. Yani mantık tamamen bu arkadaşlar. 499K başladık. Şu an 700'e geldi ve bakiyemizin yarısı neredeyse duruyor. Hatta yarısından fazlası duruyor. Legal bölümüne tekrar gittiğimde bakıyorum. Legalde basmadığımız şu kart kalmış. Hemen onu da basalım. Süreli bunlar. Bunları unutmadan tekrar basacağım çıkmadan. Şuradaki kartlara da elimden geldiğince basıyorum arkadaşlar. 23K'lık, 40K'lık. Örnek veriyorum bu 200'e gelene kadar basarım ben bunu her türlü. Çünkü saatlik kazanç saatlik kazançtır arkadaşlar. Açıklandı zaten artık saatlik kazanca göre verileceği. Bazı arkadaşlarımız şey demişti. Biriktirdiğimiz token'a göre falan filan demişti. Bir belirsizlik vardı piyasada. Bu neymiş? Mesela şunu 10 level yaparsam alttaki kart da açılacakmış. Hemen onu da 10 level yapalım arkadaşlar. Bunlar da ileride saatlik kazançları güzel veriyor. Bu da açıldı. 10 kere bastığımda saatlik kazancı 800 ekleyecek. Yani 98 veriyor diye basmamazlık yapmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz son hız basmaya. Şöyle şunu veriyormuş. Az mesela bu değmez. Onu almıyorum o yüzden. 13K veriyorum. 157 alıyorum. Şuna basıyorum. Bunlar hiç şey değil arkadaşlar. Direkt dediğim gibi basın. 100K'ya getirin en az. Gerçekten saatlik kazancınızı güzel etkileyecek. Az veriyor diye almamazlık yapmayın. Influencer'sı yanlışlıkla bastım. Şimdi şunları da basıyorum. Devam ediyorum basmaya. 120K. Her türlü değer arkadaşlar. 300 veriyor 5K'ya. 2K'ya 100. Bunlar bayağı iyi oranlar arkadaşlar düşündüğünüzde. Şöyle devam ediyorum çünkü harika bir kazanç veriyor bize şu an. Hala gayet iyi. Şu belki yani tutmayabilirdi. Güzel olmadı. Basamadık da zaten. Olsun, basalım, basmaya çalıştık. 2.5K'lık kartı da basıyorum arkadaşlar. 7K 7K basıyorum. Saatlik kazancımıza hemen bakacağız. Fulleye fulleye giderseniz daha düzenli olur arkadaşlar. Tamam, 160K'ya geldi. Bakıyorum saatlik kazancımıza. Saatlik kazancımız 696'ya geldi.
Hemen onu bir 700'e çekelim arkadaşlar. Rahat rahat ben bu hesabı bekleye bekleye süreleri 800K, 850K'ya çıkarabileceğimi düşünüyorum. Şu an kaç K oldu? 699K, son 1K'mız kaldı 700'e. Hemen onu da halledelim. 700'ü geçtik bile, öyle söyleyeyim sizlere. Şunları da basmaya devam ediyorum. Birçok arkadaşımız zaten 1 milyon üstüne çıkmış. Biz de bu hesabı da en kısa sürede 1 milyona çıkaracağımızı düşünüyorum ben. Bir 50 milyon daha olursa gerçekten çok rahatlıkla 1 milyon saatlik kazanca ulaşacağını düşünüyorum. Umarım güzel kazançlar el atacağız. Dediğim gibi abone olup like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Telegram grubumuzda 7/24 sohbet ediyoruz. Birbirimize yardımcı oluyoruz. Günlük kombolar vesaire, şifreler, diğer projelerde, airdroplarda ilgili sohbetlerimiz oluyor. Link atmak yasak. Rahatlıkla sohbetinizi edebiliyorsunuz. Link atma grubumuz da ayrı olarak var. Bak bunu fazla basmışız mesela 4 milyon 632, orada bir yanlışlık yapmışız veya arkadaşımız basmış, onu tam olarak bilmiyorum. Baktığımda şu an 709K'ya ulaştı arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel geliştirdik. Tekrar bir legal bölümünde benim saatlik beklediğim şeyler var. Onları da basacağım. Şunu da basalım. Bunu niye basmamışız? O da saatlik olduğu için basmamışız. Bakalım burada 1.5K 2K veren var mı? Mesela bu da değer. 1 milyona 1.600. Şu an yine bir yoğunluk var oyunda. 711K'ya rahatlıkla getirdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Basmamız gereken kartların hepsini bastık. Süreli olanları da basmaya devam ettiğimizde rahatlıkla 800K 900K'ya çıkarabiliriz bu hesabı da. Sizleri seviyorum. Abone olup like yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Amacımız tamamen bu. İsterseniz siz de 300-500K saatlik yapıp 100 milyon biriktirip bu şekilde de yapabilirsiniz. Hem eğleniyorsunuz hem de güzel güzel airdrop'umuzu kasıyoruz beraber. Tekrar basmaya devam ediyorum. Birazdan bırakacağım.